Evet kıymetli basın mensupları, geçtiğimiz hafta sonu gerçekleştirilen otuz ikinci istişare ve değerlendirme toplantımızda ülkemizin geleceğine dair son derece tarihi önemde gelişmeleri bizzat Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından kamuoyuna açıklandı. Yaşadığımız tarihi gelişmeler AK Parti teşkilatları ve Cumhur İttifakı olarak bizlere büyük sorumluluk yüklüyor. Bunun sonuna kadar farkında olan kadroları olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız tarihi hitaplarında şu hususların üzerinde durmuştur. üç Kasım iki bin iki seçimlerinden sonra göreve geldiğimizde terör meselesini çok boyutlu ele aldık. Bir yandan terörle mücadele ederken bir yandan da teröre bahane oluşturan bataklığı kurutmanın mücadelesini verdik. Terör örgütünün Kürt kardeşlerimizi tuzağa düşürmesini, devletten ve milletten uzaklaştırmasını önlemek için çok önemli tedbirler aldık. Birlikte yaşamın, kardeşliğin hukukunu yerine getirmek için tarihi nitelikte adımlar attık. İçeride demokrasi ve insan hakları konusunda sessiz devrim niteliğinde reformlar yaparken dışarıda çok yoğun bir diplomasi trafiği yürüttük. Bütün bunlarla birlikte savunma sanayimizi geliştirdik. Dışa bağımlı kalmadan terörle mücadele silahlarımızı ürettik. Sınır ötesi operasyonlarla sınırlarımızı tam kontrol altına aldık. on beş Temmuz'daki o hain darbe girişiminin ardından FETÖ'yü başta silahlı kuvvetlerimiz ve emniyetimiz olmak üzere tüm kurumlarımızdan temizledik. Böylece terörle mücadeledeki ihaneti ortadan kaldırdık. Dün itibariyle kırk bir yıllık terör belası inşallah sona erme sürecine girmiştir. Türkiye uzun, acılı, sancılı gözyaşlarıyla dolu bir sayfayı iki gün öncesi itibariyle artık kapatmaya başlamıştır. Bugün Yeni bir gündür. Bugün tarihte yeni bir sayfa açılmıştır. Bugün Büyük Türkiye'nin, güçlü Türkiye'nin, Türkiye yüzyılının kapıları ardına kadar aralanmıştır. Biz Türkiye'nin hayrına olmayan hiçbir işin içinde olmadık, olmayız bundan sonra da. Bugün de anlayışımız, politikamız, istika- istikametimiz, çabamız sadece ve sadece Türkiye'nin hayrınadır. Türkiye'nin hayrına olan her girişimde bizi en önde görürsünüz. Türkiye'nin hayrına olmayan her girişimde de bizi o girişimin tam karşısında yine en önde görürsünüz. Biz ne yaptığımızı çok iyi biliyoruz. Hiç kimse korkmasın, hiç kimse tedirgin olmasın, kimse endişeye kapılmasın, kimsenin zihninde soru işareti oluşmasın. Ne yapıyorsak Türkiye için yapıyoruz. Ne yapıyorsak milletimiz için yapıyoruz. İstiklalimiz için yapıyoruz. İstikbalimiz için yapıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti hepimizin ortak yuvası, ortak, hepimizin ortak yuvası ve ortak çatısıdır. seksen altı milyon biriz, beraberiz, ezelden ebediyete kadar kardeşiz. Tüm farklılıklarımıza rağmen biz birlikte Türkiye'yiz. yirmi üç yıldır bunun mücadelesini veriyoruz ve inşallah artık bu mücadeleyi taçlandırıyoruz. Kürt kardeşim, meselen mi var? Arada silah olmadan, şiddet olmadan, terör olmadan oturup konuşacağız. Alevi kardeşim, sorunun mu var? Diyalogla halledeceğiz, çözeceğiz. İnanın soframıza bereket gelecek. Geniş Türkiye hanemize huzur gelecek. O bereketle, o huzurla her engeli aşacak, geleceğe emin adımlarla bakacağız. Gönüller bir olunca sınırlar ortadan kalkar. Ülke ve millet olarak bu özgüvene, bu iradeye ziyadesiyle sahibiz. Hiç kimseyi incitmeden, üzmeden, kırmadan, sürecin hassasiyet, hassasiyetine uygun şekilde işin süratle nihayete ermesi için kolaylaştırıcı olacağız. Silah teslimini kurulan mekanizma vasıtasıyla titizlikle takip edeceğiz.
Şehit anaları, şehit babaları ellerinizden öpüyorum ve diyorum ki hiç kimse şehitlerimizin aziz hatırasına el uzatamaz. Onların mirasına leke süremez. Müsterih olun. Gelinen nokta ile şehitlerimizin gayesi menzilini bulmuş olacak. Gazi kardeşlerim, müsterih olun. Gelinen noktayla fedakarlığınız taçlanacak. Türkiye'yi buraya şehitlerimiz taşıdı. Gazilerimiz taşıdı. Her birinize minnettarız ve onların hatırasını asla çiğnetmeyeceğiz. Vatanımız inşallah ebediyen var olacak. Ay yıldızlı bayrağımız inşallah ebediyen semalarımızda özgürce dalgalanacak. Vatan toprağı kanıyla sulayan, ay yıldızlı bayrağımızı al kanlarıyla boyayan şehitlerimiz her zaman başımızın tacı olacak. bin dokuz yüz seksen dörtteki ilk eylem sonrasında Türkiye Cumhuriyeti Devleti terörü bitirmek için her yola ve her yönteme başvurmuştur. Dünyadaki örneklerine bakılarak terörü bitirmek için silahlı mücadelenin ötesinde formüller denenmiştir. Ancak hiçbirinde başarı sağlanamamıştır. Son dönemde takip ettiğimiz Terörsüz Türkiye projesi, açık söylüyorum, bir müzakerenin, bir pazarlığın, bir al-ver sürecinin neticesi değildir. Onun için başından beri çok dikkatliydik. Bugün daha da dikkatliyiz. Kanı durduracak, annelerin gözyaşlarını dindirecek, acıları hafifletecek, kardeşliği güçlendirecek her türlü girişimi yakından takip ediyoruz. Ancak herkes şundan emin olsun. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin onurunu, gururunu çiğnetmeyiz. Türkiye'nin başını öne asla eğdirtmeyiz. Terörsüz Türkiye projemizi de işte bu anlayışla izliyoruz. Ülkemizin birliği, beraberliği ve kardeşliği için durmadan ve yorulmadan çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bu önemli dönemi ilk çalışması olarak hafta boyunca evleri ve iş yerlerini ziyaret ederek şanlı Türk bayraklarımızla milletimizle beraber olduk. İki günden beri ve beraber olacağız. Bu haftanın tarihimiz açısından bir başka önemli hususiyeti de vardır.
on beş Temmuz hain darbe girişinin yıl dönümünde o gece nasıl millet olarak bir ve beraber olmuşsak yine aynı ruhla hafta boyunca yapacağımız çalışmalarla bu ülkede kardeşliğin siyasi takipçileri olduğumuzu en üst düzeyde milletimizle paylaşacağız. Siz değerli basın mensuplarına hafta boyunca yapacağımız çalışmaları yakından takip etmeye davet ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Eyvallah. Çok teşekkürler. Değerli arkadaşlar, katılımınızdan dolayı her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Bu arada sormak istediğiniz sorularınız varsa da alabiliriz. Buyurunuz, söz sizde.
Benim bir sorum olacak da.
Buyurunuz.
Son iki gündür halkla birlikte olduğunuzu söylediniz.
Evet.
Görüşmelerde halkın hem devletten hem örgütten bir beklentileri mutlaka saptanmışlar. Halk ne beklentisi var bu süreçte?
Büyük bir, şunu açık bir şekilde ifade ediyorum. Arkadaşlarımızla beraberdik. Ee, tam olarak belki rakamsal olarak saymadık ama yüz yetmiş tane esnafımızı daha fazla belki ziyaret ettik. Tek tek selam verdik. Bayraklarımızı hediye ettik. Ben o kadar memnun oldum ki inanınız. Rabbim şahittir. Bir tane esnafımız bile, bir tane esnafımız bile
Kamera önünü kapatmayalım.
aksi bir tavır sergilemedi. Memnuniyetle, sevinçle, güler yüzle ve dualarla bizi karşılayıp bizimle beraber şanlı bayrağımızı da bağırlarına bastılar ve dükkanlarına da en güzel köşeye de bizim gözümüz önünde sahip çıkıp astılar. Son derece memnun edici davranışları sizlerle de paylaşabiliriz. Bir tane esnaflarımızla, bir tane aksi yani halde bir tepkiyle karşılaşmadık. Hep olumlu, hep güzel ve dualarla karşılandık. Sizin huzurunuzda Diyarbakır halkına ve özellikle esnaflarımıza tekrar tekrar bu hal ve davranışlarından dolayı teşekkür ediyorum.
Demek ki hiç kimsenin sorunu olmasın. Bayrakla sorunlarımızın olmasın.
Evet, asla hiç kimsenin.
Başkan, daha önce bu olayları bahane ederek Batı illerine giden bölge iş adamları vardı. Özellikle istihdamın daha geniş alanlara yayılması için o iş adamlarına nasıl bir çağrınız olacak? Yani yeni Türkiye'nin kapısı aralandı dediniz. Bu aralanan kapıya onları da tekrar geri getirmek bir hedefinizde var mı?
Kesinlikle zaten yıllardır biliyorsunuz, biliyorsunuz yıllardır madden ve manen çok kayıp yaşadık. Özelde Diyarbakır olarak yaşadık. Bölgede de Diyarbakır olarak yaşadık. Sanayicilerimiz, iş adamlarımız Korkudan dolayı, terör belasından dolayı, endişelerden dolayı maalesef buralara yatırım yapamadılar. Ama artık bu kapı aralanmayla birliği aralanmasıyla birlikte Allah'ın izniyle bütün iş adamlarımıza burası sizin memleketiniz, burası sizin toprağınız. Gelin o Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koydukları iradeyle örgüt artık silah bıraktı. Silahları yaktılar, gömdüler. Ben e, sizin huzurunuza onu niye yakıldı dediler. Ben şöyle bir yorumda bulundum. Sizle de onu paylaşmak istiyorum sizinle. E, silah belki silah bırakılsaydı tekrar belki silaha başvurulabilirdi. Ama benim anladığım mana şuydu: yakıldı, toz duman oldu, artık asla ve asla silaha başvurulmayacak diye bir manayı ben oradan çıkarabildim. Bu vesileyle bütün sanayicilerimize, özellikle dışarıya gitmiş, Türkiye'nin her tarafı bizim eyvallah, ama özellikle Diyarbakır'da yani şu anda Allah'ın izniyle e, bu havayla birlikte, terörsüz e, süreçle birlikte umut ediyoruz ki bütün iş adamlarımız var güçleriyle birbirleriyle yarışırcasına memleketlerine dönecek ve memleketlerine layıkıyla en güzel hizmeti verip bu gençliğimizi en kısa sürede işsizlikten kurtaracaktır. Buradan sizin de Allah razı olsun bu soru için teşekkür ediyorum. Sizin vasıtanızla tekrar bütün iş adamlarımıza çağrıda bulunuyoruz. Devletimizin burada sizlere sunduğu imkanlar Türkiye'nin özellikle sanayi anlamında biliyorsunuz ya her yerinden daha fazla bir imkanlara sahip. Orada da kapılar ardına kadar açık. Gelin, sizleri bekliyoruz. Yatırıma, huzura hep beraber böyle bir sahip çıkıp Allah'ın izniyle memleketimize hizmet edelim, yatırımlar yapalım.
Başkan, ez dixwazim pirsekî bi Kurdî bikim eger müsaade bikî Kanal heşt muhabirê Diyarbekirê.
Keremke?
Elbette çek hatin danîn lê meseleya Kurd jî li vî welatî bi rastî bû sebeba gelek malwêraniya.
Maalesef.
Ji niha û pê ve em bêjin plansazî û ewên hikûmetê çi ne ji bo ku em bêjin ew biratî bi awayekî wek hev qewî bibe.
Maana e, peyama Serokomar xwend di wir de gotibû çi? Ku silah hat danîn, birayê min ê Kurd. Eger ku pirsgirêkekî te hebe, were min derî ji te re heta paşîn vekiriye, bê silah, bê münaqeşa. Ev welat, welatê me teva ye. Bêguman Serokomar hanî ziman. Ev biratî ne ya ana ye. Ev biratî ya hezar sal berê ye. Ji Malazgirtê O heta Çaldıran û Çanakkale û Kurtuluş Savaşı çi hatiye kirin heta niha Kurd û Türk û Ereba me bi hev re kiriye. Daxuyaniya wî zelal bû, we jî dît yanî. Ji niha heta wê çaxê ku em bi hev re bûn, biratiya me ji xwe biratiya İslamê ye. Bê wî jî biratiya a ku bi hev re me gelek tişta pêk haniye li Melazgirtê dest pê kiribû. Merwanî li vir bûn, hûn jî viya zanin. Ya wextê ku Alparslan hate Merwanî jî bi dey hezara askerê xwe siwariyê xwe şandin li wê der em bi hev re mizafer bûn. Ew biratî ji hezar sal berê ji wir de dewam dike hîna. Birêz Serokkomar jî vê biratiya hanê ji hezar sal berê de bi daxuyaniyekî gelek zelal do pêr hanî ziman got werin çi pirsgirêk hebin ji niha pê ve em derya vekin heta nav jî lê danîn. Got em o ortaxê me Cumhur İttifakî ortaxê me birêz Devlet Bahçeli û partiya xwe û got tevû Dem Partiyê ji niha pê ve çi heye bê silah piştê ku silah hat danîn bê nîqaş û binaqeşe di heq û hiqûqê biratiyê de em bi hev re gava bavêjin. Em yani ez bawerim ku di demekî nêz de ev gavê han jî wê werin avêtin.
Spasiya xwe dikim.
Eyvallah. Buyurun arkadaşlar, başka sorusu olan varsa Türkçe, Kürtçe fark etmez. Sizleri dinliyorum.
Teşekkürler başkanım.
Ayağınıza sağlık, emeklerinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.